Teşekkür ederim Sayın Başkan. Çok değerli hazırın. Öncelikle saygılarımı sunarım. Şimdi e, bundan tam seksen altı sene önce, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduktan on sene sonra Doğu Türkistan'da Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kuruluyor. Aslında o tarihte İslam Cumhuriyeti adı altında hiçbir devlet yok Müslüman toplulukların kurmuş olduğu. İlk İslam Cumhuriyeti. Şimdi baktığımız zaman İslam Cumhuriyeti dediğimiz zaman aslında tamamen yani dini bir devlet bize çağdaştırıyor. Ama bu cumhuriyetin kurucu üyeleri, bu cumhuriyetin anayasası ve bu cumhuriyete e, katkı yapmış olan diğer şahıslara, e, gazetelere, dergilere, birçok şeylere baktığımız zaman aslında bu cumhuriyetin, yani bin dokuz yüz otuz üçte kurulan bu İslam Cumhuriyeti Devleti'nin milli değerler üzerine kurulmuş bir devlet olduğunu görüyoruz. Bunu şuradan çıkarıyorum. Şimdi bin sekiz yüz seksen dörtte Çin Doğu Türkistan'ı işgal edip adını Şincan olarak değiştirdikten sonra tam kırk dokuz sene mücadele etmiş. Yani sadece askeri alanda değil, yani eğitim, fikir, düşünce birçok alanda Doğu Türkistan'ın istiklali için e, o kadar çok uğraşı vermiş. Aslında bu bin dokuz yüz otuz üçte ortaya çıkmış olan bu cumhuriyet, şöyle baktığımız zaman, yani İsmail Gaspıralı'nın ve Enver Paşa'nın idealinin gerçekleşmiş olduğu bir cumhuriyet olduğunu görüyoruz. Şöyle ki, merhum İsmail Gaspıralı bin sekiz yüz seksen dört senesinde Kırım'da çıkarmış olduğu Tercüman gazetesinde üç tane ilkeyi ortaya koyuyor ve bu çerçevede Türk dünyasının birleşebileceğini, asaretten kurtulabileceğini dile getiriyor. Yani dilde, fikirde ve işte birlik sloganı.
Ve bu İsmail Gaspıralı'nın ortaya attığı bu düşünce zaman içinde ister Batı Türkistan'da ister Doğu Türkistan'da düşünür, aydın, zengin birçok kimse tarafta, taraflar tarafından benimseneniyor ve orada bakıyoruz ki birçok alanda bunu yönelik hareketlerin olduğunu görüyoruz. Şimdi ben çok fazla e, şeye girmeden daha çok belgeler çerçevesinde Cedidçilik hareketinin, yani İsmail Gaspıralı'nın ortaya atmış olduğu, yani Cedidçilik hareketinin yani nerelere, yani bir İslam Cumhuriyeti'ni ortaya çıkardığını şu şekilde görebiliyoruz. Çünkü baktığımız zaman e, bu cumhuriyette kullanılan ifade şu, hep millilikten bahsediyor. İster anayasasında, ister kullanmış olduğu sloganlarda, ister ona kuru, kuran kurucu üyelerin kimliklerine baktığımız zaman, baktığımız zaman burada e, İsmail işte Gaspıralı'nın ortaya attığı aslında millilik düşüncesinin ve hatta Türkçülük düşüncesinin de o İslam Cumhuriyeti gazetesinin resmi organı olan İstiklal Mecmuası'nda biz Türk oğlanlarıyız şeklindeki şiir çerçevesinde de görebiliyoruz. Şimdi aslında İsmail Gaspıralı'nın bu e, cedidçilik hareketini, dilde, fikirde, işte birlik sloganını Doğu Türkistan'da yaymasına en büyük katkı yapan şahıslar Musa Bay e, ve oğulları, yani büyük bir tüccar, zengin iş adamı, Türkiye, Hindistan, Almanya birçok ülkelere dolaşmış ve Doğu Türkistan'da büyük fabrikalar, deri fabrikası açmış, çok büyük zengin. Yani Musa Bay ve oğulları Doğu Türkistan'daki e, gençleri e, yurt dışına gönderiyor ve özellikle İstanbul, Buhara, e, e, Tataristan yani Kazan, Mısır gibi bölgelere gönderiyor ve burada e, cedidçilik e, hareketiyle bu buraya giden gençler orada eğitim aldıktan sonra Doğu Türkistan'a dönüyor ve bu Doğu Türkistan'ın kurulmasına en büyük katkı yapanlar işte bu Musa Bay ve oğullarının e, yurt dışına göndermiş olduğu e, gençlerden olduğunu, kimseler olduğunu görüyoruz. Yani bunlar aynı zamanda sadece onunla kalmıyor. İster e, İstanbul'dan, ister Buhara'dan, ister Kazan'dan Okumuş aydın insanları Doğu Türkistan'a getirip orada yeni mektep adı altında, aslında İsmail Gaspıralı'nın da aslında ortaya koyduğu şu, usulü cedid dediğimiz yeni eğitim sistemi. Yani eski klasik eğitim sistemini yeni eğitim sistemini değiştiriyor. Daha çok Türkçe eğitim, Türkçe dile eğitim yapılmasını, müfredatın, müfredatın da kendisinin geliştirerek böyle bir eğitim almasını istiyor ve bu Doğu Türkistan'da gerçekleşiyor. İster yurt dışından getirilen Tatarlar, Özbek aydınları ve İstanbul'dan gelen Muzaffer Bey gibi birçok aydın okumuş kişiler Doğu Türkistan'a gelip ve burada e, cedidçilik hareketini yayıyorlar. İşte ister e, Abdülkadir Damullam olsun, en büyük e, düşünür ve cedidçilik hareketinin önderleri, hatta Kaşgar'daki Karahanlar döneminde açılmış olan Hanlık Medresesi var. Yani tam Buhara'daki medrese gibi büyük medreselerden, e, eğitim kurumlarından bir tanesi. Ve Abdülkadir Damullu Buhara'da, İstanbul'da ve Mısır'da bulunuyor ve Kaşgar'a geldikten sonra bin dokuz yüz on dokuz senesinde Kaşgar'da Hanlık Medresesi'nde yeni eğitim sistemini dile getiriyor ve kendisi müfredat düzenleyerek birçok Türkçe eserler yazarak, yani Türkçe eğitim vererek Usulü Cedid Mektebi'ni başlatmış oluyor. Kutluk Hacı Şevki yani aynı şekilde yurt dışında eğitim almış, Türkiye'de, Mısır'da ve Buhara'da bulunmuş ve tamamen gazete. Yani dört tane gazete çıkartıyor ve gazetelere baktığımız zaman gazetenin zaten ilk başlığı dilde, fikirde, işte birlik. Yani Kırım'daki Tercüman gazetesindeki kullanan sloganın aynısı Hacı Kutluk Şevki'nin de Kaşgar'daki Erkin Türkistan veya Doğu Türkistan Hayatı gibi gazetelerin e, başlıkları da e, bunlar var. Şimdi e, e, baktığımız zaman işte bu Hacı Kutluk Şevki'nin e, çıkarmış olduğu gazete işte orada dilde, e, işte, fikirde birlik şeklinde e, bin dokuz yüz otuz üçte çıkmış olan gazete. Yani aynı Cedidçilik hareketinin sloganını burada da kullanıyor. İstiklal Mecmuası bin dokuz yüz otuz üçte kurulan İslam Cumhuriyeti'nin resmi organ gazete şeysi, gazetesi şeysi, e, mecmuası, dergisi. Buna baktığımız zaman bu, burada o üç tane, yani dilde, fikirde, işte birlik sloganını beşi çıkartıyor ve burada e, dinde, e, dilde, bir de gönülde, işte ve fikirde birlik şeklinde beş tane şuar, beş tane e, şiar kullanıyor, şu, e, slogan kullanıyor. Yani burada da baktığımız zaman yani burada e, dinde, dilde, fikirde, gönülde ve işte birlik şeklinde. İşte bu o e, İstiklal Mecmuası'nın sayfası, orada işte beş tane e, şiarı, e, sloganı ortaya koyuyor. Bir de baktığımız zaman e, İslam e, İstiklal Cemiyeti zaten Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'ni ortaya çıkaran e, cemiyet. Bu gizli olarak e, daha önce kuruluyor ve burada yer alanlara baktığımız zaman e, Muhammed Emin Sufizade Özbekistan'dan gelmiş, Sabit Damallam Doğu Türkistanlı, Hacı Kutluk Şevki Doğu Türkistanlı, Tuğrul Bey Rahimi Türkiye, Mahmut Nedim Bey Türkiye'de, Abdurrahim Lokman Başkurdistan'dan, Orazbek ve Obulhan Hacı Doğu Türkistan. Yani bunlar e, bu İstiklal Cemiyeti'ni oluşturan kimseler. Baktığımız zaman sadece Doğu Türkistan'daki değil, aslında biraz önce dile getirdiğim gibi yani ister İsmail Gaspıralı'nın, ister Enver Paşa'nın ideali işte bu Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'nde ortaya çıkıyor aslında baktığımız zaman. Bir de hükümet üyeleri baktığımız zaman da işte burada da aynı şeklinde daha çok e, Cedidçilik Hareketi'nin savunucuları burada hükümette yer alıyor. Anayasa maddesine baktığımız zaman burada millilik vurgusu yaptığını görüyoruz. İster giriş kısmında diyor ki Doğu Türkistan Cumhuriyeti İslamiyesi zuhur edip elli yedi seneden beri arzu ederek Allah'tan her zaman dilekte bulunduğumuz dini ve milli İslam hakimiyeti kurulmuştur şeklinde ifade kullanıyor. Yine anayasanın ikinci maddesinde Doğu Türkistan Devleti Cumhuriyet usulüyle kurulmuş olup halkın refahı ve devletin asayiş içinde olması için halkı her türlü zahmet ve nizadan korumak, milletin dini, milli, medeni ve iktisadi işlerinin yoluna konulmasını şeklinde böyle millilik vurgusu yapılıyor. Şimdi bu bin dokuz yüz otuz üç Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti kurulmuş olan, e, kullanılmış olan amblem. Şimdi baktığımız zaman bu amblemde de bir tarafta dokuz tane, öbür tarafta dokuz inci var. Onun ortasında hilal, onun ortasında Bismillah ya da El Mülk Lillah var. Üst tarafta üç tane yıldız var. Şimdi söylendiğine göre o zamandaki şeylerde bu o dokuz taneden iki taraftaki inci Türk tarihte kurulmuş olan Türk bir top, e, kavimlerini ifade ediyor. Ortadaki ay İslamiyet'i, ortadaki Bismillah Müslümanlığı ifade ediyor ve yukarıdaki üç tane yıldız ise ortadaki büyük yıldız Uygur Türklerini, biri e, kuzeydeki e, Kazakları, öbürü ise e, ya Kırgızları, diğeri ise güneydeki Kazak Türklerini ifade. Çünkü Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin kurucu unsuru as- baktığımız zaman yani Uygur Türkleri, o zaman e, Kazaklar ve Kırgızlar var. Yani bin dokuz yüz İslam Cumhuriyeti kurulduktan sonraki Erkin Türkistan gazetesine baktığımız zaman bin dokuz yüz otuz üç on beş Kasım tarihli gazetede orada ister yani dokuz tane şey var, askeri birlik var. Bunların hepsi Hoca Niyaz Hacı'na beyat. Çünkü Hoca Niyaz Hacı Doğu Türkistan Cumhur-, İslam Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı. Yani Cumhurbaşkanına ister Çinliler, ister Dungan, yani Çinli Müslümanlar, ister Şerifhan Töre şeklinde şeydeki Kazaklar, ister Kırgızlar, ister Moğollar, hepsi Hoca Niyaz Hacı'na beyatını bildiriyor. Yani bu devlet yani on iki Kasım'da ilan edilmesinin sebebi de yani bütün Doğu Türkistan'da var olan bütün askeri birliklerin temsili kabiliyette olan bütün etnik grupların hepsinin onayını al-, alarak bin dokuz yüz otuz üç on iki Kasım'da bu devlet ilan ediliyor. İşte bu baktığımız zaman yine Doğu Türkistan bayrağı o gazete şeyde verilmiş. Orada da işte bayrağımız gök bayrak, ordumuz altın ordu, Türkistan Türk'ün yurdu, Türk'ün olacak diye hatta Türkçe Osmanlıca şeklinde böyle yazılmıştır. Yani e, burada da o bin İstiklal Mecmuası'nda e, yer alan e, bir şiir Mahmud Nedim Bey, yani Türkiye'li. Yani burada da baktığımız zaman yani daha çok millilikten, Türklükten bahsettiğini görüyoruz. Yani şunu demek istiyorum ki e, bin dokuz yüz otuz üçte kurulan Doğu Türkistan İslam Cumhuriyeti yani tamamen milli değerler üzerine kurulmuş olan bir İslam Cumhuriyeti'dir. Hiçbir milli şey ayırmaksızın veya bir dini karşılık bir tarafı olmaksızın hem milliyeti, milliliği kendine benimsemiş, hem İslami değerleri de dikkat itibarı almış bir İslam Cumhuriyeti'dir. Ve aslında e, dediğim gibi e, bütün e, Türkistan coğrafyasını birleştirmeyi hedefleyen İsmail Gaspıralı'nın idealının ortaya çıkarmış olduğu cumhuriyettir diye biliriz. İnşallah tekrar kurulmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Hepinize teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm.